Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayağı büyük bir parkur yapıyoruz.
Ben başladım bile.
Yaren'le birlikte oynayacağım. Yaren şu an ikinci parkura gidiyor. Hadi gelin ona yetişelim arkadaşlar.
Beni geçemezsin ya.
Geçeceğim seni. Hayır.
Yaptın ne bile yapamamışsın.
<laughs> Bir dur ya.
<laughs>
Heyecan yaptım bak seni geçeceğim diye.
Yap. Yapma öyle.
Öleyim yani.
Hı hı. Ha bak buradayım.
Gel.
Orada değilim, öbür öndeyim. Öndeyim önde.
Ha, önde misin?
Hayır.
Ya seni o sandım. Ay bak düştü.
Merak etme, aramızda bir parkur var.
Nerede, nerede? Şu kız geri geri gidiyor. O sen misin yoksa? Neredesin? Ya düşüyordum.
Ben seni geçtim.
Geçtin. Şu musun yoksa?
Hayır. Evet.
Şu hani şey saçlı.
Hı hı.
Sarı parkur çizgi.
Hı hı.
Onda mısın? Dur geliyorum, sen bekle.
Hı hı.
Hakikaten aramızda bir parkur var.
Hı hı.
Ay ölürsem çok sinirlenirim şu an. Düştün mü? Düşen sen miydin?
Hı hı. Aha bak ben arkandaydım.
Birisi öldü.
Hı hı. Şu turuncu da öldü birisi.
Sen mi öldün? <laughs> Bak söylemiyor bir de ya.
Ay. Ay gerçekten.
Ay düşüyordum.
Ben...
Geldim.
Abla ben o değilim, sana şaka yaptım.
Ya Yaren.
<laughs> Söyleme.
Desin.
Ama yakınlardayım bir yerde.
Geç kız. Bak düşüyor. Ya! Ya gitti beni.
Göstereyim mi ben hangisi olduğumu?
Tamam gel yanıma göster.
Geldim.
Hani?
Aa bak ben buyum. Şimdi geldim yanına.
Dur hadi bekliyorum seni. Hı, gel.
Ah, aa bak ben gri olanım.
<laughs> Düştü bir tanesi yanında. Gel hadi gel.
Tamam geliyorum dur.
Bak sana el sallıyorum. Nisacık, Nisacık buradayımcık buradayımcık.
Geliyorum, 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 geliyorum da geliyorum.
Şu el zıplayan senin için zıplayan benim.
Hı hı.
Bak sana bakıyorum. Hadi gel ya.
Tamam. Dur sakin oluyorum.
<laughs> Niye duruyorsun?
Ay, ay Allah.
Sakın ölme, seni gebertirim.
Ay, ay, ay.
Tamam sakin ol ya. Kafam da yuvarlak yuvarlak. Bir garip duruyorsun ya.
Hadi gel, bekliyorum. Ay düşüyor. <laughs> O ne oldu?
Düşürdüm. Benim kafam yuvarlak, seninki.
Benimki de dikdörtgen. <laughs> Tipe bak ya.
Bak yuvarlağım bak.
Aa öldüm kız.
Hı hı.
Hadi gel, bekliyorum seni.
Ben görmedim onu.
<laughs>
Yok yok sen git, sen git ben gelirim.
Yok yok bekleyeceğim.
Ya sen git ben gelirim.
Neyse tamam hadi.
Neyse gelirim hadi. Hadi bay bay.
Hadi.
Ya geleceğim, bir dakika dur. Hareket edemiyorum.
Aa,
Dur geleceğim, hareket edemiyorum.
öldüm Yaren.
Bir dakika tamam.
Neredesin?
Hah ben gittim.
Neredesin?
Aa buradayım. Aa bak ben buyum, pardon pardon gerçekten özür dilerim.
Ya ama hep bana beni kandırma.
Aha buyum. Bu sefer gerçekten aha ben buyum.
Al işte düştüm, beni kandırsan.
Turuncu. Turuncu kafalıyım.
<laughs> Turuncu kafa. Sen turuncu kafa seni.
Ha.
Saçını da topuz yapmış. Gel hadi.
Tamam geldim dur.
Niye beni kandırdın oyum diye?
<laughs> Ne yapayım ablaydı.
Hadi gidelim.
Tamam.
Tamam geleyim. Seni beklerken. Bak geride kaldım <laughs> senin yüzünden. Seni beklerken.
Hı hı.
Ya Yaren burayı nasıl geçtin?
E, çok kolay.
Ya. Hayır çok zor.
Tamam hadi seni bekleyeyim mi acaba? Yok yok beklemeyeceğim.
Ya niye? <laughs> Ben ne yaptım sana ya?
Yavaş yavaş yürü. Burada yavaş yavaş yürüyeceğiz. Anlamı bu. Tamam.
Tamam dur tamam.
Ben hızlı yürüdüm ama sen yavaş yürü.
Sen bu parkurlarda çok mu iyisin? Aha düştün, gördüm seni.
Hı hı.
<laughs> Diyor bir de ya.
Ne yapayım çok. Hadi gel.
Zor mu? Aha geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geri mi düştün acaba?
Evet gel düş. <laughs> Çok zor.
<laughs> Allah. Zor mu? Ay ya.
Sen de düştün. Onu. Çıktım ben.
Yaren dur beni bekle.
Hadi çık. Hadi çık.
Tamam bir dur.
Bekliyorum. Hadi öldüm mü? Bakayım.
Yok ölmedim.
Göremiyorum. Ben ben kendim.
<laughs> Öl öldüm mü diye bakayım diyor ya Rabbim ya.
Ben öldüm. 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 Geldim.
Uf! Düşüyorum. Gel.
Geldim.
Ya ben ne kadar yavaşım, sen ne kadar hızlısın.
İki dakika geçti.
Ya normalde ölüyorsun.
Hı hı. Evet ben geldim.
Neredesin? Nereye atlayacağız?
Atlayacağız buraya. Heh.
Of nasıl düştüm. Ayağım ağrıdı ya.
Burası da kolaydı benim için. Bir kere de geçerim.
Ya of. Hayır çok zor. Sen kısaltma mı yaptın?
Hı hı.
Nereye?
Hadi gel.
Gel tamam geldim dur.
Hangisinden gidelim?
Ben nereden bileyim?
Sen git ilk önce.
Ya niye <laughs> itiyorsun?
<laughs> Bence turuncuya. Gel gidelim.
Tamam. Oo.
Aa, canıma değsin.
Ya, ya.
Ya hadi be. Ölemedim bir türlü. Hangisinden geçtin? <laughs> Ya, ya, ya yalan söyleme.
Unuttum. Heh.
Al işte bak gördün mü? Ben de geldim.
Geldin mi?
Hangisi? Mavi mi?
Mavi. Hı hı.
Niye az önce söylemedim? Peki gel. Ya kız ne yapıyorsun?
Sana ne söylemek istemedim.
Ya kısaltıyorsun şuna bak. Aa!
<laughs>
Ben kısaltamadım. Ya ben kolay yoldan gitmeyeceğim.
Hı hı, bence de.
Dur bekle beni bekle. Ya <laughs> gördün mü beni?
<laughs> Evet.
Daha mavişliğim gitmeden öldüm ya.
Ben bunda dikkat dikkat ol. Dikkatli yani.
Dikkat dikkat olayım. <laughs>
<laughs> Şimdi anam. Hadi abla seni görüyorum şu an, seni görüyorum. Hadi.
Görüyor musun?
Evet görüyorum bak orada.
Ya!
Abla ya of ya. Sakin ol. Hadi ben seni geçeyim.
Tamam.
O iki beş parkur var aramızda.
on iki beş parkur.
on iki değil iki beş parkur. Hadi ya seni görüyorum.
Ya yarım geçemiyorum.
Ben geçeyim mi seni vereyim?
Yok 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 yok, gerek yok canım, gerek yok.
Hı hı, tamam.
Sen bana geçen parkur vermemiştin hatırlıyorsan. Ya ben de senin gibi kısaltma yapmak istiyorum.
Sen kısaltma.
Neredesin? Şurada mısın? Toplarda mısın?
Hı hı.
Ya of kaç parkur geçtin kim bilir ya.
Vallahi söyleme. Unuttum hem de.
Bir şey soracağım. İngiliz gibi adını niye unicorn koydun?
İyi, canım istedi. Kon diye bir şey yok ama canım istedi.
Kom demedim. Unicorn dedim.
Evet çok seviyorum ben unicorn'u.
Aha biri yanıma. Oh iyi oldu. Sana demedim. Sen de zaten görmüyorum. Aa, aa, aa. Ya gülme, komşuna gelir başına oldum resmen ya.
Bak ben oradayım.
Komşun da değil ama.
Ay. Abla. Seni şu an görüyorum ama.
Ya yalan atma.
Nerede? Gerçek ben de görüyormuşum. Ay abla öldü şu an.
Ya tipime bak.
<laughs>
Ya kafamı fırlattı birisi.
Şu an öldün sen, şimdi gene doğdun.
Sen kendine bak.
Bakayım.
Ya of geç ya.
Oo, gene öldün.
Saçın için.
Hadi ya burayı, bu çok kolay.
Hmm.
Ben bir kere de geçtim burayı.
Şu kız da geçti.
Bak bunda dikkatli olacağım.
Sinirim bozuldu. Sen ne alemdesin?
Ben şu an şu şeylerdeyim. İsmini bilmiyorum ama top gibi yani onlardayım. Hadi ben ikinci parkura geldim.
Ya değmedim.
Ben geçeyim ya. Geçemiyorum bir türlü.
Hayır.
Hadi ya.
Ya.
Of.
Sen, sen kendine bak, bana bakma.
Tam sana bakmıyorum zaten artık.
Ben ölmeyeyim.
Ölmedim.
Kim ölmez?
Ölme ya. Of ya, gene öldüm. Mama lion. Lion.
Melis sus.
Tamam.
Evet arkadaşlar, uzun bir uğraştan sonra bu bölümde geçtim. Şimdi devam ediyorum.
Ben topu geçtim çoktan. Şu morda iki kez yaptım. Üçüncü de geçtim ben moru.
Ben şu an mordayım.
Aa, ben de oradan daha şimdi geçtim.
Şu an mor parkurlar içerisindeyim. Ay çok zor bir çizgi var.
Ben bunda kaç?
Bu arada az önce dediğini ben bir kere de geçtim.
Hı hı, ben de. Ay pardon, az öncekini iki kere de.
<laughs> Sen galiba şimdi bir parkur daha geçtin galiba.
Uçu. Hı hı. Yavaş olacağım bak bu.
Ya sen niye beni beklemiyorsun?
Park beklemem. Şimdi bekliyorum.
Ya!
Niye öyle ses çıkarttın?
<laughs> Öldüm çünkü. <laughs>
Kaç tane parkur geçtin?
Ya saymıyorum canım.
Hı.
Ya of yeter.
Ya yavaş ol yavaş. Bu arada ben sana demiyorum, kendime diyorum. Bir tane şeyde öldüm. Of ya, burada takıldım.
Nerede öldüm? Nasıl bir yerdesin?
Böyle çok zor bir yerdeyim ya.
Rengi ne?
Ha?
Rengi.
Onu, onu bilmiyorum böyle. Tere.
Ya rengini <laughs> bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
No. Şu an böyle çok zor bir yerdeyim. Çok zor. Acayip yani. Birisi düştü.
Ben bunu, aha ben bunu bir kere de geçtim.
<laughs>
Abla ben mor çizgi bir kere de geçtim.
Çok zor. Bir kere de geçmen imkansız.
Mor geçtim vallahi.
Ay tamam ya. Üf. Hava atıp durma yani.
Yavaş yavaş. Hadi be, hadi be, geçeyim. Geçeyim. Burayı da geçtim ya.
Ya biraz dur, beni bekle.
Tam bekliyorum. Çok oluyor.
Bu arada sen bayağı bir böyle çok karakter değiştiriyorsun.
Hı hı.
Yani karakterinde bayağı şey, sürekli ya of of uyuz oldum. Arkadaşlar bu arada Yaren bir parkur daha oynamıştı.
Hı hı.
O da Yaren'le birlikte oynamıştık. Ama ben o parkurun devamını getirmek istemedim. Ben getirmeyeceğim ama belki Yaren getirir. Çünkü arkadaşlar o parkur bana biraz sıkıcı ve zor geldi. Yani zor olduğu için hem siz hem ben sıkılırdım.
Yanımda Yaren de sıkılırdı. Onda çok öleceğimi sanmıyordum ama böyle işte bir parkur daha bulduk. O bir buldu gibi.
Bu daha güzelmiş bu arada. Oha, en zor parkurda kaldım.
<laughs> Ya sonuna geldim. Parkurun öldüm. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Çünkü yani burada bir türlü geçemedim. Videonun şeyi de bayağı olmuş.
Bence, bence geç ondan sonra şey yap ya. Geç ondan sonra.
Geçeyim mi?
Hı.
Arkadaşlar tamam. Yaren geç dedi. Onu kırmam. Bir kere daha.
Bence videoyu kapat, videoyu kapat.
Hayır.
Tamam.
Arkadaşlar sinir oldum şu an.
Yavaş yürü o zaman.
Tamam hadi yavaş yürüyeceğim. Bu parkuru da geçeyim arkadaşlar, kapatacağım videoyu.
Hayır.
Ya hayır.
beş on tane geçtin.
Bayağı oldu. Ya video çok uzun oldu video.
Ha, bayağı oldu. Olsun ya.
Ya.
Ben şu an yüz tane geçtim.
Olabilir, <laughs> geçebilirsin. Çünkü sen böyle parkurları çok iyi oynuyorsun.
Bin oldu.
Abartı, bu o kadar parkur yok.
Şaka şaka. yüz iki oldu benim, yüz iki.
Evet hadi bunu da geçmeyeceğim. Bu çok zor. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Aa bak ben oradayım. Karşındayım. Bak ben buradayım.
Aa gördüm seni. Neyse evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi çok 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 öpüyoruz. İyi bayramlar dileğiyle. Yani ben çok güzel bayram geçirdim sen.
Hı hı.
Yani bir tek bir dışarı da çıksaydık güzel olurdu. Gezebilseydik iyi olurdu aslında. Neyse kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi bol bol öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Görüşmek üzere dileğiyle.
Bye bye.
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye.
Arkadaşlar kapatamadık ya.